Haşeratlar burada altyapımız zaten yok. Ne Kemalpaşa uğraşıyor, ne İzmir bölgesi uğraşıyor. İl sağlık zaten hiç gelmiyor.
Maksulların kalığı başında benim dili söylenmedik. Engelli yavrularım, gözü görmedik torunlarım. Hakkı yere dökülüyor, toplayamayık, değerlendiremeyik, satamayık.
İzmir'in Kemalpaşa ilçesine bağlı Sarıçalı köyü sakinleri yaz aylarında kanalizasyon sorunuyla mücadele ediyor.
Kanalizasyon suyu gördüğünüz gibi köyün ortasından geçiyor. Bu da köylülerin sağlığını tehlikeye atıyor.
Köyün ortasından kanalizasyon suyunun geçmesi halk sağlığını tehdit ediyor.
Ama ben kendim astım hastasıyım. Ben şimdi ne olacağım benim sağlığımla, bir insanın hani sağlığı demek ne demek?
Sinek çok köyümüzde, pislik çok. Bu köyün tuvaletleri, pislikleri meydanda akıyor. Hiçbir belediye gelip bir ilgilenmiyor.
Çiftçilik yaparak geçimini sağlayan köylüler atık suların bahçelerdeki ürünlere zarar verdiğini söylüyor.
İşçiler bile var olan milli servetimiz, kirazlarımızın ya meyvelerimizi kendileri daha toparlayamıyor.
Köyde hastalıksa kol geziyor.
Bizler aha geldik, aha gidiyoruz. Ama gelecek nesillerimiz için çok kötü, vahim durumlar olabilir.
Havaların ısınmasıyla hızla yayılan pis koku nedeniyle köylüler sokağa çıkamaz halde. Esnaf da iş yapamıyor.
Oturmuyorlar. Saat 5-6 dedim kaybı mecburum kapatmaya yani. Çünkü sivrisinekten durulmuyor yani.
Sağlıksız bir ortamda yaşamlarını sürdüren yurttaşlar yetkililerden yardım istediklerini ancak bir sonuç alamadıklarını belirtiyor.
Bir vicdan varsa benim o engelli çocuklarımın veya köyümüzün sağlığı için bir imkan tanıması lazım.
Yetkililere ilgilenmesini istiyoruz yani, hani bir gelip yani köyün ne eksiği var, ne sorunu, ne problemi var bir görüp yani ilgilenmesini istiyoruz ama hani kimse gelip de ilgilenmiyor yani.
Kemalpaşa hiç ilgilenmiyor köyümüzle. Hiç ilgilenmiyor, yalancı.
Sarıçalı sakinleri İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Kemalpaşa Belediyesi'ni göreve çağırıyor.
Buna bir çözüm istiyoruz. Sineklerden, mikroplardan huzursuzuz yani.
Sorunun çözülmesi için Aziz Kocaoğlu'ndan bu ilgi istiyoruz yani.